Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Stick War Legend oynayacağız. Ama çılgın modda bitireceğiz. Evet. Evet. Herkes ilk normal modda bitirir. Ondan sonra çılgın bitirir. Ben ilk çılgın bitireceğim. Öyle bir annem ama tabii öyle tek videoda da bitiremeyiz ya. <coughs> Ee, ee. Ben daha önce oynamadım bu oyunu ya. Nasıl bir oyun değil mi? Daha önce videosunu çekmedik kesinlikle. Ha, ee, ben gideyim o zaman karşının vadisini kazıyım. Bizde niye gitsin baba ya? Hadi kardeşim hadi hadi. Oh yeah. Ver de bitsin şu oyun hadi. Allah Allah. Bu kim? Bu kim? Saldırı. Allah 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 Allah. Ne oluyor oğlum biliyorsan o kadar. Oğlum ver lan sana. Allah Allah ya, heykeli yıkmak gerekiyormuş. Ne yapacağız?
Oh shit.
Of, bunlar da iyi atıyor. Dayı çılgın mı o? Doğru, ben normal mod zannettim. Dayı çılgın mod bunlar var ya, bizim ağzımıza sıçar Allah. Ne yapacağız lan biz? Dayı siz böyle yavaş çalışırsanız olmaz. Çalışın lan, çalış lan. Hızlı çalış. Bir tane de adam söyleyelim. Sen adamsın lan. Bunlar. Kaç para getiriyor lan bize bu madencilik?
Adam ya geldi adam.
Oha, başarı kilidi açılmış. Hadi lan hadi lan. Tamam dayı, baskın basanındır, hadi bakalım hadi ilerleyin. Komutanınız benim, yürüyün. Evet, komutanınıza dalıyorlar, siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Yazıklar olsun sizin tüm kanalınıza lan. Yalnız bunlar iki dakikada <laughs> ölüyorsa <coughs> bizim işimiz var. <coughs> Daldır baba daldır. Şu heykeli yıkalım. Ondan sonra ne alırsa. Ama ben hasar veremiyorum. Onca vurdum hiç hasar verememişim. Aslında farkında değil.
Hadi ya, bitti bu iş. La çok zor bir seviyeydi bu. Evet, çok zor. Yeah, elmas. Ha bu ne lan? Aa, okçu. Tamamdır valla. Bir iki yer daha bitirelim. Ondan sonra biz <coughs> böyle. Nasılım ama? Bence güzel yaptım. Evet, şimdi ise bilmem hangisi. Şimdi neyi açacağız lan biz? Hiçbir fikrim yok. Anladım. Biliyorum evet. Biliyorum ya. Yarım saattir tıklıyorum. Tıkla baba tıkla. Olamaz. Oo, aa. Dur lan, daha neyi kazdılar o adamlar. Ne oluyor lan? He, bir an dedim. Oyun dondu dedim de yok şeymiş. Tamam, okey. Ya saldırın. Ya saldırsanız ya. Hadi baba, hadi baba. Liderlik bizi bulacak. Bu gerizekalılar da adamların bir tanesini öldüremedi. Adamlar heykelin ağzına sıçacak biraz. Evet, hadi baba artık. Baba yetti mi gari? Oho. Bayağı adamları heykelin ağzına sıçsın, biz oradan izleyelim. Öyle diyorum. Bir tane de okçu söyleyecek mi? Üf, balından yenmez yani. Evet ben, evet bu da bitti. Sen de gel, tamam, sen de bitti. Hadi artık, hadi artık. Ha. Dayı ben bunlar gelecekse gelsin. Adamlarsa yürekleri yetiyorsa gelsin. Yok dayı tamam. Silah çok. Aha gelmişler lan. Oo. Oğlum baya bir çılgınlık lazım bize he. Şöyle bunları gaza getiren bir tane bir şey var ya. Onlardan lazım bize. Yoksa bunlar bizim var ya yedi ceddimizin ağzına sıçar vallahi. Çılgın modda ha, vallahi bitireceğim. Bu da ilk defa bitireceğim ha. Öyle bir kötü şanı var. Ne tamam. Kafadan şey, kafadan headshot olacaktı. Kafa. Ben kafaya çalışacağım abi.
Neyin başarısını? Üf, headshot vurmuşum. İki düzey oldu. Bu arada o adı da değiştirdim. Tamam baba. Ben okçuyum bundan sonra. Ben okçu. Okçuluk ben. Ben okçu. Evet. Attık. Hadi. Üf, ben öldürdüm. Bak öyle bir vurdum ki headshot'ı kafadan. Abo. Abo.
Abi geldiler abi.
Geliyorlar baba. Baba. Geliyorlar. Saldırı. Evet, okçuya çalışıyorum şu anda. Evet, bunu kafadan vuracağım. Hepinize merhaba. <laughs> Bugün görevimde ilk kafasında vuracağım onu. Evet, ben yatayım, beni başar ya. Oh! Ne güzelmiş. beş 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 ve beş ve ve beş ve beş olarak mı artacağım? Hep beş mi artacağım ya? Kaç el bitiririz oğlum? Arkadaşlar reklam için kusura bakmayın. Ben, ben mahcup oldum size. Kusura bakmayın. Evet. <clears throat> Okçuluğa çalışacağım ama madencilik de önemli. Yani madenci olmasa okçu yok. Zaten heykel olmasa biz yok. Baba vallahi ya yetti garibi git. E baba e. Hı. E, e Allah kafadan vurunca ölüyormuş lan. Ama şöyle bir çat yok mu? Uf, ben bilmiyordum bunu ya. Daha hani ben ne yaptım? Ben daha yeni hiçbir şey yapmadım ki me. Dolmuş. Evet. Uykum geldi bunlar kazana kadar. Bir tane daha madenci söyleyelim. Böyle olmaz. Salaklar çalışmıyor bunlar. Bunlar işini bilmiyor.
Evet baba gel baba. Hadi baba çalış köle. Köle çalış köle. Adam da kazmaya vurdum otomatik olarak çantaya gidiyor. Ben anlamadım bu işi. <laughs> Keşke böyle köle olsaydı. Keşke böyle kolay olsaydı. Vur git. Vur git. Ne oluyor baba?
Bir de bağış mı yapıyorsun lan çakal?
Sen nereye gidiyorsun baba? Hayırdır baba? Sen nereye vuruyorsun baba? Hadi baba şu kılıçları açalım hakikaten. Sopayla adamlara dalıyoruz ama. Biz daha taş devrindeyiz. O yüzden o böyle sopalarla dalıyoruz böyle sopalarla. Bu arada Stick War hileli de oynayabilirim bir ara. İsterseniz artık. Ben bilmem. Siz bilirsiniz o işi, ben değil. Bu arada oyna, oynamak istediğiniz, oynamamı istediğiniz bir oyunlar, işte oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada şeyi de yapacağım böyle işte mesela sallıyorum Minecraft oynayayım, P U B G oynayayım, Free Fire oynayayım diye şey başlatacağım. En çok o çeşileni oynayacağım bu arada. Öyle de bilginiz olsun, yakında yapacağız. Hadi gidelim dayı artık. Köpek sürüsü gibi vallahi ya. Sokaklarda böyle birikirler ya, <laughs> aynı onun gibi. Hadi yürüyün. Hav hav hav. O dediğim ki <laughs> hav hav hav, onlar arkadan havlar hav hav hav. Baba. Baba dur bir saniye.
Oh shit.
Ben böyle planlamamıştım baba.
Here we go again.
Baba bu ne? Adamlar işimizden geçti birader. Sadece tek bir okçuyla işimizden. What the hell? Ay adam bir vurdu öldü. Bir tane vuramadı yani. Vurdu öldüm. Ay hiçbir bok da alamıyorum. Vallahi hileli oynayacağım ben ya. Bir ara oynarız. Sizin okçunuz da yok değil mi lan? Allah. Hoppa. Hop. Bir geldi bir gideyim. Bir geldi bir gideyim. Bir geldi bir gideyim. Bir geldi bir gideyim. Bir geldi bir gideyim.
Tamam, artık bin liram olmuş. Dayı asıl köpek sürüsü geliyor. Lord Ultra Multra Lik işte ins mis tong öyle işte köpek sürüsü. Evet, komutanınız benim. Komutanınızı geçmeyin. Komutanınız bana da böyle vuracak düşmanlara, durun. Komutanınıza <laughs> kazmayı böyle vururken adam kaçıyor. Evet baba, köpek sürüsü geliyor. Saldırın ultra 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 max. Köpek sürüsü saldırın. Ultra max. Hadi. Aa, ne oldu lan, sıçtınız mı köpek sürüsünü görünce? Ne? Beni oklamayın baba. Baba beni oklamayın. Beni burada bıraktılar baba. Baba beni oklamayın. Oha! Oha! Ya Allah! Komutanınız en arkadaki kim lan? Sensin, gel buraya. Al baba, al baba, al baba. E gelmeden çökertin. Hadi oğlum, siz şeytan başınız. Hadi. Hepiniz şeytan başı olabilirsiniz hadi. Herkesin içinde şeytan başı var, hadi oğlum. Dalın lan. Dayı madencileri bırakın. Heh, tamam. Söyle baba, hepsini söyle hadi. <coughs> Oo man. Böyle bir özellik yok. Evet, bunu yükseltelim. Hazır mıyız? Bu savaş bizim olacak. Spartan. Spartan, evet. Spartanları yeneceğiz. Birazcık sıçabiliriz. Evet. Bu son savaşımız. Evet. Bundan sonra video bitiyor. Evet. Bu son savaşımız arkadaşlar. Bu savaşı kazandıktan sonra ilerideki savaşlara bakıp en son savaşı yendikten sonra zor savaşı da yenip ondan sonra normal savaşı da yendikten sonra zombileri de e, orası başka videonun konusu. Zombileri yendikten sonra ise çılgın, yani şu kral tacını aldıktan sonra normal ve zoru da alıp devi de açtıktan sonra bu serinin bitmesini bekleyeceğiz. Evet. Daha çılgın kral tacını alacağız da zorunu alacağız da oradaki devi açacağız da zombileri de başka videonun konusu, onu yapacağız da. Oo, biz de bunu bitireceğiz. Doğru. Oo, bayağı bir uzun sürecek anlayacağımız.
Evet. Hadi bakalım. Dayı vallahi şunlar lazım. Bunları bekleye bekleye yürüyoruz. Bir de çılgın diye. Daha mı yavaş yapıyorlar ben anlamadım bu iş. Öbür telefonu hatırlıyorsunuz değil mi? Vallahi direkt uf, galiba sıçtık. Ver şunu baba. Baba onlar ağzımıza sıçar bizim, yeri geri. Yeri ben şeytan başıyım, o yüzden dalabilirim. Evet benim lazım. Şşt, şşt, benim heykelimi ellemeyin lan. Tamam baba, tamam baba. Hadi baba ya. Baba madencilere falan geliyor. İyice tahtları bellediler he. Şşt, sen burada maden mi alacaksın lan? Babanın madeni lan burası. Neymiş? Dördüncü düzey olduk. Evet. Gel lan geri gel. Nereye daldırıyorsun sen mal? Gel lan sen de şuraya. Geberem. Oo, bir vuruşta öldürdüm, ne diyorum ben? bin x bin x böyle anlamadım. Bütün başarıları da aşmaya çalışalım. Böyle bir manyaklık yapalım mı? Bu arada çılgınız man. Bu arada yazın olsun. Akşehir'i bilenleri bilir. Bilmeyenleri bilmez. Neyse boş verin. İşte tekkeye gidip ormanda hayatta kalma videosu çekeceğiz man. Evet, tek başıma. Kameraman yok. Kendi kendimi çekebilir miyim ama? Yok. Ee, buluruz bir çaresini. Pocket Edition'da çekeceğim. Pocket Day'i artık kamerayı nereden aldım bilmiyorum. Kargo edemiyorum. Kartımız yok bizim şu. Kargo veremediğimiz için bir yerde bulmam lazım. Konya'ya falan gideceğiz yakında. Oraya gittik mi belki buluruz. Uçan kameralı drone bak. Uçan ama ha. Yürüyen değil, uçan. Uçan kameralı drone alacağız. <clears throat> Ondan sonra ne yapacağız? Video çekeceğiz. Ne yapacağız? Dayı bal dayı bayı dal dal bayı. Dal. O tuttuğun dal değil kardeş. Evet. Oha oğlum kaç kişi dalıyorsunuz? Acıyın lan adamı. Siz de madencileri oraya götürürken acıyın lan itler. Ben buradayım evet. Dal baba dal baba dal baba dal baba dal baba. Dayı buraya bir dalarız. Hadi lan. Dayı bırakın madencileri. Adamlar ekmeğinin peşinde. Bırakın onları. Dikkat. Uyarı, düşman takviye çağırmış. Siz niye geride bekliyorsunuz lan? İtler.
Heykele vuruyor muyum diye bir merak ettim ya. Dal dayı bu ne? Adamlar içimizden geçecek vallahi. Ya sizin ilk önceliğiniz heykeli yıkmak. Ya ben de madenciyi öldürdüm yanlışlıkla. Adam ekmeğinin peşindeydi. Yazık oldu ya. Ekmek var ya onun, onun peşindeydi işte. yirmi beş kişilik bir orduyuz. Evet, beşi madenci. Geri kalanı bir okçu, bilmem kaç tane de işte şey aman. Oo, kutu açılım videosu için biriktireceğim bunları. Niye söyledim ki? Ma, ma, dayı bir tane buna. Bir tane buna. Okey, hadi gidelim. Bu son savaştı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dur bekle birazcık bakalım. Bizim on beş yirmi liramız varsa hiçbir bok alamıyoruz. Sadece bunu alabiliyoruz. Kostümler desem şu en büyük kostüm olmak için üç bin. üç bin mi? üç bin, üç bin, üç bin, üç bin derken iyi bir para yatırmamız <laughs> lazım. Bence para yatırmadan nasıl alacağız oğlum biz bunları? Alamayız ki. Neyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.